Olay yerinde bulunan şişenin içinde toz halde Apium graveolens, yani kereviz tohumlarına rastladık başkomiserim.
Ya Ayla'nın yedikleri?
Alınan yiyecekleri tek tek inceledik ve salata tabaklarının birinde kereviz tozuna rastladık.
Demek kereviz tozunu sonradan kadının salatasına eklemişler.
Doktor da doğruladı. Maktulün midesindeki salata artıklarında kereviz tozu tespit etmiş.
Enjektörün ucundaki DNA da maktule ait. Yani Ayla'nın enjektörü kullandığı kesin başkomiserim.
İyi de kadın anafilaktik şoka girince iğneyi yapmayı başarmış. EpiPen iğnesi niye işe yaramamış?
Enjektörün içinde kalan adrenalinin pembemsi bir renk aldığını fark edince kuşkulanıp hemen incelettim. Son kullanma tarihi geçmemiş. Biri enjektörü delmiş. Enjektör hava alınca da içindeki adrenalin bozulmuş ve etkisini kaybetmiş.
Bir dakika ya, olacak şey değil. Yani katil Ayla'nın çantasından enjektörü alıyor, deliyor, sonra yerine koyuyor. Sonra salatasına kereviz tozu karıştırıyor ve kimse bunu fark etmiyor.
Yok, tam olarak öyle olmamış Selim. Ayla'nın kullandığı enjektörle yatak odasında bulduğunuz boş kutuyu karşılaştırdım. Lot numaraları farklı.
Lot numaraları?
Yani üretim numaraları. Ayla'nın kullandığı enjektör odasındaki kutudan değil.
Bir dakika şimdi, doğru mu anladım? Ayla yanında kutudan çıkardığı enjektörü taşıyordu ve biri çantasındaki enjektörü bozduğu enjektörle değiştirdi. Öyle mi?
Büyük ihtimalle böyle başkomiserim. Zaten kontrol ettim. Enjektör delinse bile adrenalin hemen bozulmuyor. En az bir hafta geçmesi gerekiyormuş.
O zaman kayıp enjektör nerede? Nerede? Ayla'nın çantasından aldığın enjektör.
Ne diyorsunuz? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sen değiştirmedin mi lan iğnelerin yerini?
Ya ne enjektörü, ne iğnesi. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ya DJ kabininde sakladığınız kereviz tozuna ne diyeceksiniz?
Kereviz tozu mu?
Ne yapıyorsun lan sen? He? Ne oluyor oğlum? Üç maymun mu oynuyorsun bizle? Görmedim, duymadım, bilmiyorum falan.
Ne üç maymunu, ne maymunu komiserim, yapmayın lütfen.
Ulan ben çakacağım seni ağzının ortasını senin. Göreceksin o zaman maymun da üçün birinde.
Dur bir dakika Selim, sakin ol biraz. Onur Bey, Ayla Hanım'ın ölümüne sebep olan kereviz tozu şişesini DJ kabinin altında bulduk.
Şişe mi?
Şişe tabii. Bana bak şimdi yamuk yumuk anlatma her şeyi. Doğru düzgün anlat, tepemin tasını attırma benim.
Gecenin ilerleyen saatlerinde DJ kabinindeyken bir ara Ayla bahçeye çıkmıştı. Sonrasında tekrar ben kabine döndüğümde evet ses mikserinin üzerinde bir tane şişe duruyordu.
Ha, görüyorsunuz değil mi? Şimdi yalancı maymunu mu oynamaya başladın?
Yemin ediyorum yalan söylemiyorum.
Onur Bey, o şişenin içinde Ayla Hanım'ın ölümüne sebep olan kereviz tozu vardı. Şu anda tek şüpheli sizsiniz.
Olamaz.
Ne olamaz lan? Kadın seni reddetti. Sen de öldürdün işte. Öyle değil mi?
Kesin Yasemin yaptı.
Yasemin mi?
Evet Yasemin. Ayla havuza düşmeden önce en son Yasemin yanındaydı. Kesin o yapmıştır.
Yasemin Hanım niye böyle bir şey yapsın ki?
Yasemin her zaman aileyle iyi geçiniyor gibi gözüküyordu. Oysa hiç hoşlanmazdı ondan.
Ne yapıyorsun oğlum? Şimdi başkasının üstüne mi atıyorsun suçu?
Bakın doğru söylüyorum. Ayla ile Yasemin arasında bir rekabet vardı. İkisi de ortamda hangi kadın daha gözde diye bir yarış içindeydiler.
Bu bana birini öldürmek için yeterli bir sebep gibi görünmüyor.
Bir de Yasemin benden hoşlanıyordu.
O ne alaka şimdi ya?
O gece bahçeye çıktığımda hemen peşinden Yasemin'e geldim.
Ne yapıyorsun burada yalnız başına?
Hiç. Hava almaya çıktım.
Boş versene. Baydı değil mi klasik müzik? Ne dersin? Bu sıkıcı ortamdan kaçıp dağıtalım mı biraz?
Saçmalama Yasemin. Az sonra ben çalmaya başlayacağım.
Boş versene. Güzel bir gece geçirir sonra da bana gideriz.
Yapma Yasemin.
Neden?
Çünkü istemiyorum.
Hadi numara yapma. Hiç kimse hayır diyemez bana.
Yasemin lütfen kendine gel.
Böyle yapman daha da tahrik ediyor beni.
Yasemin sarhoşsun. Kendine gel.
Hadi sen de iç o zaman. Sonra bana gider deliler gibi sevişiriz.
Yasemin, ben Ayla'dan hoşlanıyorum.
Ayla'dan mı?
Evet, hem de çok hoşlanıyorum.
Nefret ediyorum o cadıdan. Göreceksin. Sonunda öldüreceğim onu.
Dediğim gibi kesin Yasemin yaptı. Önce kereviz şişesini DJ kabinin üstüne koydu. Bir taşla iki kuş vuracaktı. Hem Ayla'yı ortadan kaldıracak hem de benden de öcünü almış olacaktı. Aklı sıra. Ne diyorsun?